Ay oğlum nerede kaldınız merak ettim.
Geldik anneciğim geldik. Gelin bakalım.
E ne yaptınız ki?
İyi vallahi. Fidan verdiği ifadeyi halloldu o iş.
Oh çok şükür. Ee saat geç oldu. Karnınız acıkmadı mı? Yemek hazırlayayım mı?
Yok anne ben iyiyim.
Sen? Sen acıkmadın mı? Çok güzel yemekler yaptım ben. Hadi gel yedireyim seni. Gel kardeşim. Hadi gel bakalım peri kuşu. Ha. Gel.
Fidan sen yemek istemeden emin misin bir şeyler? Hep böyle misindir peki sen hiç? Yemez misin, içmez misin?
Bazen.
Fidan böyle burnumu sokuyor gibi oluyorum ama bir yandan da merak ediyorum. Bu şerefsizi niye daha önceden etmedin sen? Yani neden katlandın bunca sene?
Sen anlamazsın.
Aa, niyeymiş o?
Çünkü erkeksin. Bizim gibi değilsin. Mesela geceleri sokağa çıkabilirsin sen tek başına. Arkanı hiç kontrol etmeden yürüyebilirsin. Mesela önüne kimse taş koymaz. Parkta da uyuyabilirsin mesela geceleri. Rahat uyursun hem de. Biz yapamayız onu. Hele de bir küçük bir kız çocuğun varsa nereye kaçacaksın ki? Nereye saklanacaksın, sığınacaksın? İstedim ben de aslında biliyor musun? Sokakta yürümek istedim. Tek başıma. Özgür bir kadın gibi ama çay bile içemedim. Tek başıma dışarıda ben. Ondan anlamazsın.
İyi. Güzel, kalk hadi bakalım o zaman.
Nereye?
Çay içeceğiz.
E koyayım ben sana.
Yok öyle değil. Dışarıda içeceğiz. Özgür bir kadınsın artık. İçebilirsin. Ha bak parkta uyuma işini halledemeyebilirim ama çayı çözerim. Hadi.
Z- Zeynep.
Annem bakar ona. Ya bana da mı güvenmiyorsun? Polisim ben ya. Hadi. Anne.
Efendim?
Biz geliyoruz hemen.
Tamam çocuğum.
Şöyle geçelim.
Olur. Buraya mı buraya mı?
Ne kafana göre işte. Nasıl rahat edersen.
Güzel güzel. Her yeri güzelmiş buranın.
Ee işte sessiz sakin ben arada kafa dinlemeye gelirim buraya. Paşa be, çaylardan iki tane bize de versene.
Hemen abi.
Oh.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Ya bir de sizin meşhur bir tatlı vardı. Hanımefendiye bir tane de ondan getirsene.
Hemen getiriyorum.
Ay. Rahat mısın sen öyle?
Hı hı.
E, yasla sırtını arkaya. Yaslan yaslan şöyle bir rahat et bakalım. Oh. <laughs> Fidan ben yine böyle burnumu sokuyor gibi olacağım ama bir yandan da merak ediyorum, sormak istiyorum.
Sorabilirsin, sıkıntı değil.
Sen bu herifle ne kadar zamandır berabersin?
Altı sene oldu.
Altı sene. Piş. E nasıl böyle bir herifle bir araya gelebildin ki? Yani ne oldu da denk geldiniz?
Aslında planlanmış bir şey değildi. Ben köşke ilk çalışmaya gittim. Neriman Hanım'ın hizmetlisiydim ben.
Ya. Bir de çalışanına göz koydu ha. E boş ver. Ne yapmayı planlıyorsun boşandıktan sonra?
Bir sıkıntı çıkmaz değil mi? Boşanabilirim.
Cemre iyi avukattır. Tuttuğunu koparır, merak etme sen. Sen planın ne boşandıktan sonra onu anlat. Eyvallah.
Buyurun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Sağ olasın. E hadi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Boşandıktan sonra planın ne?
Planım Yasemin'e iş buluruz demişti. İş bakarım, çalışırım yine.
Bulursun tabii. Dünyadaki tek yer o Rutkay şerefsizinin konağı değil. Buluruz sana iş. Hatta ben de bakınırım, yardımcı olurum sana.
Ya Toprak, Sağ ol. Gerçekten her şey için çok teşekkür ederim.
Fidan, gerçekten teşekkür etmene gerek yok. Vazifemiz. Bir de şu Rutkay şerefsiziyle ilgili elle tutulur bir şey. Ya ne hatlar karıştırıyordu bu herif konakta? Neler yapıyordu? Sen görmüşsündür, duymuşsundur bir şeyler.
Biz buraya bu yüzden geldik değil mi? Sen bir şeyler öğrenmek istiyorsun Rutkay hakkında.
Fidan, sen tek başıma çay içmeye gitmek istiyorum demiştin ya. Tek başına gidebil diye soruyorum bunları. Sen Yasemin, onun ne işi var Rutkay'la?
Bilmiyorum ben bir şey. Hem zaten e, Zeynep beni merak etmiştir. Gidelim mi?
Tamam. Tatlını ye, çayını iç, ondan sonra gideriz, tamam? Tamam.
Sen de ye.
<laughs> Bak bundan yerim ha. Çok güzel yapıyor namussuzlar ya. Anne, sen bulaşık mı yıkatıyorsun kıza ya?
Hı. Ayol ben yıkatır mıyım? Girdim baktım mutfakta başlamış bile. Yapma bırak dedim. Bırakmıyor.
Ne yapıyor anne ya?
Ne yapayım?
Siz laf mı dinliyorsunuz küçük hanım? Aa. Peki size bir şey soracağım. Siz uçak yapmasını biliyor musunuz? Aa, nasıl bilmezsin ya? Anne gazete okudun mu?
Okudum oğlum.
Bak şimdi benim uçaklarım meşhurdur. Kağıttan uçak yapayım da görsen. Benim yiyenler var ya, benim yiyenler. Da, da uçak yap, bize uçak yap, bize uçak yap. Başımın etini yerler durmadan. Hem de öyle normal uçak falan değil. F on altı. Biliyor musun sen F on altı? Şimdi yapayım da gör bak. Hem görürsün, öğrenirsin. Hem de belki uçurursun. Ne dersin? Evet. Hop. Hop. Bir de buradan. Hop. Eh işte. Oldu oldu. Bakalım uçağı yakalayabilecek misiniz küçük hanım? Aa, uçak yakalıyor bu ya. Uçak yakaladın ya. At bakalım. <laughs> Bana değil, bana değil, bana değil, bana değil. At. <laughs> Helal. At bakalım, sıra bende. At, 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 at. <laughs> Güzel.
Anne,
Hı.
biz hep ev ev gezeceğiz mi?
Hmm. Hayır. Bizim de bir evimiz olacak.
Ne zaman?
Ne zaman? Yakında diyelim. Şöyle küçük, şirin bir ev. İçinde senin odan, istediğin oyuncaklarla dolu. Ben her gün senin istediğin yemekleri pişiririm. Oyunlar oynarız beraber. Olacak hepsi, sen merak etme.
Söz mü?
Anne sözü. Hadi yat.
Anne ben bu evi de sevdim.
Öyle mi?
Hı hı, toprak çok komik. Sevdim onu.
O da seni sevdi bence. Merak etme sen. Hadi yatalım uyuyalım, tamam?
Hı hı.
Aferin sana.
Toprak. Ben yatıyorum annem. Sen de geçe kalmayın mı?
Tamam anneciğim, iyi geceler.
Bak ne diyeceğim. Ay şu Fidan çok güzel kız değil mi?
Evet anne, güzel kız. Allah sahibine bağışlasın.
Saf, temiz. Kalbi de çok güzel.
Ne? Anne. Sakın ha. Ya iyice izdivaç programına döndü anne bu iş ya. Aa, ya o kadar mı evde kaldım ben? Niye böyle yapıyorsun sen?
Aman sana da hiçbir şey denmiyor ama.
Deme. Ya bu konuyla ilgili artık bana bir şey deme.
İyi geceler.
İyi geceler anne.
Ama çok güzel.
Allah. Ben neyle uğraşıyorum, sen neyle uğraşıyorsun ya?
Ya o iş karıştı biraz. Malum biz gidemeyince alıcı İstanbul'a geldi madalyonu almak için. Ama hallettik bir şekilde. Rutkay Sezai başladı, her işi bitirir.
Bakacağız ona. Bakalım müdür bey bu sefer ne diyecek? Aa Semih. Ulan sabahtan beri bir şey unuttum diyorum ya. Nerede oğlum bu çocuk?
Hayda Semih ya. Neredesin be oğlum sen?
Vurma. Vurma.
Anne.
Yapma.
Anne.
Yapma yapma. Vurma.
Anne.
Vurma vurma.
Toprak. Anne.
Zehra'nın yanına git.
Anne.
Zehra.
Anne.
Zehra'nın yanına git vurma.
Anne anne.
Vurma.
Anne.
Vurma vurma.
Anne anne.
Vurma vurma. Vurma.
Toprak anne.
Vurma yapma. Vurma vurma vurma.
Anne. Anne. Anne.
Zeynep odana git.
Toprak. Anne.
Zehra'nın yanına git.
Anne.
Zehra.
Anne.
Anne.
Zehra'nın yanına git vurma.
Anne anne.
Bir fidana baksana.
Ay bakayım ne oldu?
Bir fidana bak anne, gözünü seveyim çabuk.
Ay tövbeler olsun.
Vurma.
Anne.
Ne oldu?
Vurma yapma. Yapma. Zehra'ya git. Zeynep Zehra'ya git. Zehra, Zehra yapma. Vurma.
Fidan, Fidancığım kabus görüyorsun.
Vurma. Yapma yapma.
Kabus.
Yapma.
Kızım aç gözlerini.
Yapma.
Burada Zeynep. Korkma. Zeynep. Korkma kuzum. Geçti. Geçti. Kabus gördün. Ah, geçti.
Özür dilerim.
Yok yok kuzum bir şey. Yok canım benim. Yok.
Özür dilerim.
Hiçbir şey yok. Kabus geçti.
Özür dilerim kızım. Özür dilerim anneciğim, özür dilerim.
Ne yaptın kıza be şerefsiz köpek? Ne yaptın bu kıza?
Zehra'yı bıraktın mı?
Bıraktım efendim.
İyi.
Siz bir şey ister misiniz? Size bir kahve getireyim mi?
Yok, bana bir su getir.
Tamam.
Rutkay. Rutkay oğlum, beni duyuyor musun yavrum?
Fidan. Fidan nerede anne?
Fidan yok burada. Ben varım.
Fidan'ı bulun bana anneciğim. Ben onsuz yaşayamam.
Ya o kadının yaptıklarına baksana oğlum.
Fidan. Fidansız yaşayamam ben anne. Fidan.
Bana derhal o Fidan denen kadının nerede kaldığını, kimlerle kaldığını bulacaksın.
Emredersiniz.
Ama Rutkay'ın haberi olmayacak.
Tamam efendim.
Hı.
Fidan.
Ay uyuyakalmışım. Hey, hazırlamışsın her şeyi. Ama sen misafirsin. Niye zahmet ettin?
Günaydın.
Günaydın.
Çay da yaptım.
Hey deme. Oh ellerine sağlık. E, Toprak nerede?
Ee, erken çıkmış galiba, işe gitmiş.
İyi peki. Ben çayı getireyim.
Perihan Hanım.
Ay ne hanımı artık. Perihan abla.
Cemre gelmiştir, Cemre. Geleceğim demişti.
Bak bakalım. Kim geldi? Buyurun.
Ben Fidan'ın kayınvalidesiyim.
Ee,
Girebilir miyim?
tabii buyurun. Yardım edeyim ben size.
Sen burada bekle.
Tamam efendim.
Şöyle buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyebilmek isterdim. Ama maalesef pek hoş değiliz malum.
Bir şey içmek ister misiniz?
Aa, yok, teşekkür ederim.
Anne! Anne, bir canavar da geldi.
Yok kızım bir şey yok. Sen geç içeri, ben geleceğim şimdi, bir şey yok. Hadi geç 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 geç. Geç anneciğim.
Ee, pardon, isminiz nedir acaba?
Perihan.
Perihan Hanım. Perihan Hanımcığım, ben gelinimi almaya geldim. Sizi de çok rahatsız ettik, kusura bakmayın. Siz de toparlanın kızım. Bülent bekliyor dışarıda.
Pardon. Sizin isim neydi?
Neriman Hersekli.
Hmm, Neriman Hanım. Fidan'ı almaya geldim falan diyorsunuz ya. Fidan bizim misafirimiz. Ben o istemeden gönderemem ki onu.
Perihan Hanımcığım, Fidan benim gelinim. Niçin sizin evinizde olsun?
Neriman Hanım, Fidan buraya geldiği zaman o kadar kötü durumdaydı ki. Ben şimdi onu size nasıl emanet ederim?
Bunlar bizim ailevi meselelerimiz, sizi ilgilendirmez.
Elbette beni ilgilendirmez. Tabii ki. Ama ben Fidan'ı sizinle gönderemem.
Fidan, Rutkay senin yüzünden çok büyük bir kaza yaşadı.
Ben bir şey yapmadım.
Ölümle boğuşuyor. Ama yine de seni istedi. Hadi gidelim. Hadi yavrucuğum. Hadi gidiyoruz.
Ben ölürüm de o eve dönmem.
Pardon?
Ben ölürüm de o eve dönmem.
Sen kime güveniyorsun?
Kendime.
Buyurun ben sizi geçireyim. Canım benim.
Buyurun.
Tamam kuzum, geçti. Geçti gitti. Bak yapıp yapabileceği bu zaten. Tamam. Ben, ben sana bir çay koyayım, sen de sakinleş, mi kuzum? Hadi, hadi.
Sen derhal avukatı ara. Hastaneye gelsin hemen.
Tamam efendim.
Ben seni getirmeyi bilirim.
Fidan. Ay korkma korkma, yok bir şey. Ne yapıyorsun burada?
Biliyorum o geri gelecek. Rutkay gelecek. Önce annesini gönderdi, şimdi kendisi gelir o. Biliyorum.
Bu evde hiç kimse sana bir şey yapamaz. Hem bir polisin evini basacak kadar da aklını oynatmamıştır herhalde, değil mi?
Her şeyi yapar o. Perihan abla o her şeyi yapar.
Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Yalnız değilsin. Biz varız. Hiç korkma sen. Nerede Zeynep?
Uyuttum, şimdi yatıyor.
Ben bakarım, sen dur.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Perihan'cığım müsait miydin? Bir uğrayalım dedik ama.
Tabii tabii, buyurun buyurun geçin. Hadi geçin.
Gel, gel. Merhaba.
Hoş geldiniz komşum. Buyurun. Siz geçin.
Merhaba.
Ay Toprak'ın arkadaşı Fidan.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Maşallah, maşallah.
Sen de hoş geldin.
Ben hemen çay koyup geliyorum.
Bir dakika. Perihan. Ne güzel kızmış. Bak doğru söyle. Gelinin mi yoksa?
Ay arkadaşı dedim ya canım.
Bilmiyorum artık yani maşallah.
Hadi bak.
Tamam.
Seni çok iyi gördüm Perihan'cığım.
İyiyim çok şükür, daha iyiyim.
Allah iyi etsin.
Rahmetliden sonra işte. Giden gittiğiyle kaldı. Ne yapalım?
Çok gençti çok. Mekanı cennet olsun.
Amin, amin. Yüzüne ne oldu kızım?
E, kaza, kaza geçirdi.
Evet, evet. Bir ufak bir kaza atlattım.
Aa, çok geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Geçmiş olsun yavrum.
Geçti geçti, bir şey kalmadı.
Geçti, geçti. Bir şey kalmadı öyle. Çaylar olmuştur. Ben hepinize çay koyayım.
Heh, tamam hadi kuzum koy sen.
Koy bakalım.
Canım benim.
Pek de hamarat maşallah.
Çok çok amarat vallahi.
Ay Perihan, Toprak evde kaldı diye üzülüyordun ama ne güzel kız bulmuş.
Korkma korkma, bakabilirsin. Toprağın ablası Yağmur. Bunlar da torunlarım.
Çok güzel.
Ha. Bu da annem. Rahmetli.
Allah rahmet eylesin. Çok güzelmiş.
Çok çok güzeldi. Nurlarda yatsın.
Amin. Benim de annem burada.
Bakayım. Ah canım, çok güzelmiş. Sana da çok benziyor. Ne zaman kaybettin?
on sekiz yaşındaydım.
Çok da küçükmüşsün. Baban?
Birlikte. Birlikte kaybettik kaza.
Ah canım benim. Ah. Peki ne yaptın sonra kuzum tek başına sen?
Başımın çaresine baktım.
Ah kıyamam sana. Ağla ağla. Ağla canım. Ağla, dök içindekileri. Dök ki kalbin yıkansın, ferahla. Ah, ah kıyamam sana. Ah canım, ah. Ama bak. Ama seni ne kadar çok sevdiler bugün. Ne kadar güzel kız, ne kadar hanım hanımcık dediler. Sen artık böyle güzel şeylere layıksın. Böyle güzel sözlere. Geçti hepsi. Böyle kötü sözler, kötü davranışlara değil. Ah, hiç kıyamam sana ben. Canım benim. Oh, oh kuzum. Hoş geldin oğlum. Hmm. Ah, canım benim canım. Geçti geçti, hepsi geçti. Hepsi geçti bitti. Ah geçti geçti. Nasıl, daha iyisin değil mi? Ferahladın mı?